MÜSİAD Bandırma Şubesi tarafından verilen iftar yemeğine MÜSİAD Genel Başkanı Nail Olpak katıldı. Verilen iftar yemeğine Genel Başkan Olpak'ın yanı sıra AK Parti Balıkesir Milletvekili Cemal Öztaylan ve ilçe protokolü katıldı. İftar yemeği sonrasında konuşan MÜSİAD Genel Başkanı Nail Olpak, Suriye ve Arakan'daki olaylara duyarsız kalmayacaklarını belirterek başladığı konuşmasında birlik ve beraberliğin pekiştirilmesi adına vesile olmaya devam edeceklerini söyledi. Türkiye'nin ekonomisine de değinen Olpak, ana hatlarıyla ekonominin iyi gittiğini söyleyebiliriz. Cari açıktaki son zamanlardaki azalma, bunun yanı sıra Mayıs ayı işsizlik verileri iki bin bir yılından beri en düşük seviyeye ulaşmıştır. iki bin on iki büyümesinin yüzde dört civarında olacağını tahmin ediyoruz. Dolayısıyla ana hatlarıyla ekonominin iyi gittiğini ifade edebiliriz şeklinde konuştu.
Ancak bu bahsettiğim bütün bu olumlu gelişmeler yanı sıra piyasanın içinde gelen, içinde olan aktörleri olarak ifade etmek istediğim birkaç da husus var. Öncelikle çek yasasında yapılan değişiklikle hapis cezasının caydırıcılığının kalkması sonucu piyasalarda maalesef ciddi bir tedirginlik ve bunun olumsuz yansımaları oluşmuştur. Bu sorunu bir ölçüde çözeceğine inandığımız çek imzalayan kişilerin çek sicillerinin çek alan kişiler tarafından da görülmesini sağlayacak olan yasal düzenlemeye bir an önce geçilmelidir ki çek yasasında değişiklik yapılırken bu düzenlemelerin de paralelde yapılacağını sayın hükümet yetkilileri bizlere ifade etmişlerdi. Bu konuyu önemsiyoruz.